on üçüncü Fanta Gençlik Festivali bütün heyecanıyla devam ediyor. Bugün ikinci durağımız olan Ankara'dayız. Fanta ekibi sizin harika bir gece geçirmeniz için bütün hazırlıklarını tamamladı. İstanbul'da çok güzel bir coşku vardı. Ben şimdi merak ediyorum. Acaba Ankaralı festival severlerin heyecan durumu nasıl? Bir tansiyonlarını ölçelim bakalım. Merhaba.
Merhaba.
Kaç saattir bekliyorsunuz burada?
dört saat.
Uuu, dört saat bu sıcağın altında nasıl serinlediniz? Fanta içerek mi?
Evet.
Harikasınız.
İki yıldır Emre Aydın için geliyordum. Bu sene Athena için geldik.
Harika. Peki Gökhan'a, Athena'ya söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Abi çok iyi ya falan. <laughs>
Peki Hadise'ye söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Seni çok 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 seviyoruz.
Hadise seni çok seviyorum. Yalan olmasın, ben Hadise'ye geldim
Ya ben Gökhan'a geldim. Sadece Gökhan'a geldim ben.
Hadise ve Gökhan fanları burada çok heyecanlı. Gördüğünüz gibi festival alanı tıklım tıklım dolu. Herkes çok heyecanlı. Hadise ve Athena'nın sahneye çıkacağı o anı bekliyorlar. Eğer sen hala bu alanda değilsen seni de buraya bekliyoruz. Beni takip edin.